Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda daha önce konusunu işlemiş olduğumuz cebirsel ifadeler konusunun soru çözümünü yapacağız. Sizler için hazırladığımız seçmece sorularla karşınızdayım. Bu videoyu izledikten sonra videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. YouTube kanalımız Evimden Öğreniyorum. Instagram'da da varız artık. Kafamat kanalıyla karşınızdayız. Ben Deniz Gökhan Hoca. Sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuzda bize diyor ki yanda verilen şekil iki kareden oluşmaktadır. Yani ABCD ile MCKL birer kareymiş. Bu iki karenin alanları farkı 52 cm kare ise taralı olan üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Büyük olan karenin kenarına x, küçük olanının kenarına y diyelim. Bunların alanları farkı. Büyük olanının bir kenarı x ise alanı x kare, küçük olanının bir kenarı y ise alanı y kare. Farkları da 52 santimetre kareymiş. Biz bunu biliyoruz. Bu bir özdeşlikti. İki kare farkı özdeşliği diyorduk biz buna. X kare eksi y kare. Bunu nasıl yapıyorduk? X eksi y çarpı x artı y şeklinde yazıyorduk. Ve bunun sonucu 52'ymiş. Bizden şu taralı üçgenin alanını hesaplamamızı istiyor. Burası x ise şurası da x'tir. Burası y ise burası da y'dir. Yani taban uzunluğumuz bizim x artı y olmuş oluyor. Yüksekliğe geldiğimiz zaman da yüksekliği hesaplarken büyük olan karemizde şurası x, şurası küçük de y. O zaman bunun karşısı da y'dir. Demek ki şuradaki kalan kısım x eksi y olmuş oluyor. Bizim yüksekliğimiz x eksi y. Üçgenimiz bu şekilde. Bunun alanını hesaplarken dediğimiz gibi taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2. X artı y çarpı x eksi y bölü 2. Biz bunu hesapladık, biliyoruz zaten. Bunların çarpımı 52'ye eşit. 52 bölü 2'den alanımız 26 santimetre kare olmuş olur. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda görünen akıllı tahta 3 eşit yüzeyden oluşmaktadır. Alt zeminde dokunmatik ekran bölümü ile tebeşir tahtası, üstlerinde ise beyaz tahta vardır. Akıllı tahtamız yukarıdaki konuma getirildiğinde verilen ölçülere göre dokunmatik ekranın göründüğü açık bölgenin alanı kaç birim karedir? Alt zeminde dokunmatik ekran bölümüyle tebeşirli bölüm varmış ve bunların uzunluklarına eşit aynı ebatlarda üstlerinde hareket edebilen bir beyaz tahtamız varmış. Beyaz tahtayı göründüğü kadar sağa kaydırdığımızda dokunmatik ekranın şuradaki görünen kısmının alanını istiyor. Bunu hesaplayalım. Bunu hesaplayabilmemiz için neler gerekiyor? Tabii ki de şuradaki kenar uzunluklarımız. Burada bir dikdörtgen var. Peki bunu nasıl hesaplayacağız? Bu akıllı tahta panelinin uzunluğu 6x artı 12 ve bu aslında zeminde şuradaki akıllı tahta kısmıyla Tebeşir tahta kısmından oluşuyor. Uzunluğumuz 6x artı 12 ise bunu paylaşacaklardır. Çünkü bunlar eşit yüzeyler. Burası 3x artı 6, burası da 3x artı 6. Buralar 3x artı 6 ise tahtanın şu kısmı da, yani beyaz tahtanın uzun kenarı da 3x artı 6 olacaktır. Bana yeşil tahtanın açık olan kısmını veriyor. Burayı topladığımız zaman 4x artı 14 birim yapıyor. Burayı bulduk. Tamamı yukarıda yazıyor zaten 6x artı 12. 6x artı 12'den biz 4x artı 14'ü çıkartıyoruz. Unutmayın, parantezde yazalım. Çünkü çıkarma işlemi yapıyoruz ve eksi parantezin önüne yazıldığı zaman bütün işaretleri değiştirebiliyor. Buna dikkat edelim. 6x artı 12 eksi 4x eksi 14 olmuş oldu. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Benzer terimleri düzenleyelim. 6x eksi 4x 2x yaptı. 12 eksi 14 de eksi 2 yaptı. Demek ki şuradaki açık olan kısmın uzunluğu 2x eksi 2 birimdir. Bize yüksekliğini de vermiş. 2x artı 5. Bizden istediği alanın kenar uzunluklarını bulduk. 2x artı 5 yüksekliğimiz çarpı 2x eksi 2 de genişliğimiz. Bunları çarpıyoruz. Oklarımızı çizdik. 2x ile 2x'i çarptığımız zaman 4x kare. 2x ile eksi 2'yi çarptığımız zaman eksi 4x. Artı 5 ile 2x'i çarptığımız zaman artı 10x. Artı 5 eksi 2 çarpımı sonucu eksi 10 olmuş oluyor. Düzenleyelim benzer terimlerimizi. 4x kare. Şuradaki benzer terimlerde eksi 4 artı 10 bir araya geldiği zaman artı 6x eksi 10 olmuş oluyor. İşte bizden istediği açık bölgenin alanı bu kadar birim karedir. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Yanda gösterilen bilgisayarı alan Cem Bey 60x artı 50 TL peşinat verip geri kalan miktarı kampanyadan yararlanıp 6x eksi 5 ay aylık 6x artı 5 TL tutarla taksitli olarak almıştır. Buna göre bu bilgisayarın kampanyalı fiyatını bulalım. Soru bize ne vermiş? Cem Bey şu kadar peşinat verip bir bilgisayar alıyor. Geri kalan miktarı da şu kadar ay aylık şu fiyata taksitlendiriyor. Ve bu bilgisayarın bizden ana fiyatını, yani satış fiyatını istiyor. Önce 6x eksi 5 ay çarpı 6x artı 5'i hesaplıyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü ay çarpı taksit tutarı bizim taksitli ödeyeceğimiz kısmı verir. Taksitli kısım. 6x eksi 5 çarpı 6x artı 5. Aslında bu bir özdeşliği bize veriyordu. Aynı ifadeler, aynı terimler var. Bir eksili bir artılı. Biz bunu oklarla da dağıtsak, özdeşlik yoluyla da yapsak aynı sonuca ulaşacağız. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. 6x'in karesi 36x kare eksi 25. Demek ki taksitli kısım bu kadar. Cinsimiz de TL. Bir de peşinat verdiğimiz kısım vardı. 36x kare eksi 25 artı 60x artı 50. Benzer terimlerimiz var. Bunları bir toparlayalım. 36x kare artı 60x artı 25 TL. Bunu bulduk. Peki şıklarda bu yoksa ne yapacağız? Belki özdeş halini yazmışlardır. Onu arayacağız. Bunun özdeşini nasıl hesaplarız? Şimdi bizim özdeşliklerimiz 3 taneydi. Tam kare özdeşlikler 2 tane, bir tane de 2 kare farkı özdeşliği vardı. 2 kare farkı özdeşliğini yukarıda yaptık. Gördüğünüz gibi 2 tane terim oluşuyor. Ama bunda 3 tane terim var. Demek ki bu bir tam kare özdeşlik. Hemen hesaplayalım. Başa ve sona karelerini yazıyorduk. Yani ortadaki x'li terim çarpım kısmı oluyordu. 36x kare. Bu 6x'in karesi yazdık. 25 5'in karesi. Tamamdır, baş ve sondakiler bir şeylerin karesi. Ama orta kısım sağlıyor mu acaba? Hemen onu kontrol ediyoruz. 6x ile 5'i çarpıyoruz. Çarptığımız zaman 30x yaptı. 2 katı burası mı? Evet, 2 katı da orası. Demek ki bu bir özdeşliktir ve sağlıyor. Kontrol ettik. Birinci terimimiz 6x. İkinci terimimiz 5. Aradaki işaretimiz de artı. Demek ki burada 6x artı 5'in parantez karesi varmış. Bunlar birbirine özdeş olmuş oluyor. Şıklarda bu yoksa bu muhakkak vardır. Dördüncü sorumuzda diyor ki bize yanda gösterilen kare kağıt tam ortadan ikiye katlandıktan sonra makas yardımıyla şekildeki gibi dikdörtgensel olarak kesiliyor. Kağıdı tekrar geri açtığımızda kalan bölgenin alanını bulalım. Kağıdı önce ikiye katladı ve daha sonra da şu gördüğümüz makas izlerinden kesti. Sonra kağıdı tekrar geri açtı. Bu kağıdı tekrar geri açtığımızda ana kağıtta, yani şunda nasıl bir boşluk oluşur? Onu hesaplayalım. Şurada aslında şöyle bir kısım var. Çünkü diğer taraf arka kısma düşüyor. Arkasında burası x, burası 2x. Aynı şekilde açtığımızda üst kısmı da kesilmiş olur bunun. O yüzden bir ayna görüntüsü oluşur. Burası x, burası 2x. Şuraya bir tekrar çizelim bu şeklimizi.
Şöyle oldu. Büyük kağıdımızın kenar uzunlukları y, ortada kestiğimiz kısmın kenar uzunlukları da 2x. Geri kalan kısmın alanını soruyor bize. O zaman büyük alandan küçük alanı çıkartırız. Büyük alanımız y çarpı y'den y kare, küçük alanımız ise 2x çarpı 2x'ten 2x'in karesi. Bu bizim bir özdeşliğimizdi. Şıklarda bunu bulamazsak bunun özdeşini arayacağız. Y kare eksi 2x kare. 2 kare farkı özdeşliği. Ne yapıyorduk bunda? Terimlerimizi bir çıkartıp bir toplayıp çarpıyorduk. Cevabımız ya bu ya bu. Şıklarda hangisi mevcutsa onu işaretleriz. Geldik 5. sorumuza. Yukarıda gösterilen DGN dörtgenleriyle modelleme yapılmaktadır. Modellenen bir özdeşlikte 9 tane D, 16 tane N kullanıldığına göre kaç tane G kullanılmalıdır diye soruyor. D modelinin alanı x kare. Demek ki kullanılan her bir D x kareyi temsil ediyor. Bundan 9 tane varmış. 9 tane varsa 9x kare burada mevcut. G modeli x çarpı y'yi temsil ediyor. Kaç tane olduğunu soruyor zaten. N modeli ise y çarpı y'den y kareyi temsil ediyor. Bundan da 16 tane varmış. Yani 16 y kare. 9x kare artı şurada G modelimiz var. Artı 16 y kare. Aslında bir özdeşlik istiyor bizden. Özdeşliklerimizi şöyle hemen tekrar hatırlayalım. Tam kare özdeşliklerimiz vardı ve iki kare farkı özdeşliği. İki kare farkı özdeşliğini bir önceki soruda da yapmıştık. Sadece iki tane terim oluşuyordu ama burada 3 tane terim olduğu için, yani ortada bir çarpım ifadesi de olduğu için bu tam kare özdeşliktir ve oradaki katsayıyı bulacağız aslında. Birinci 3x'in karesi. Sonuncu 4y'nin karesi. Ortayı bulurken biz bunları çarpıyorduk. 12xy yaptı. Bir de bunun iki katını alıyorduk. 2 katı. Bunu unutmuyoruz. 2 katı. 12xy'nin 2 katı da 24xy yapar. Yani demek ki biz x çarpı y olan g'den 24 tane kullanmamız gerekiyor. Cevabımız 24. Bir sonraki sorumuza geçelim. Yapılan tasarımları insanlarla paylaşmak için açılan bir Instagram sayfasını her gün 2x artı 5 kişi takip etmektedir. 4x eksi 3 gün sonra sayfanın ulaşacağı takipçi sayısını bulalım. Bakın bu soruları yaparken önce normal sayılarla düşünün. Biz bir Instagram sayfası açtık diyelim ve her gün ortalama 10 kişi takip ediyor. 20 gün sonra kaç tane takipçimiz olur? 20 çarpı 10. Demek ki biz burada çarpma işlemi yapacağız. Verilen cebirsel ifadeler olsun. İşlem değişmez. Aynı mantıkla devam ediyoruz. 2x artı 5 çarpı 4x eksi 3.
Bunu yaparken şu oklarımızdan yardım alıyorduk. Bu oklar bize gereksiz ve yanlış işlem yapmayı önlüyor. 2x ile 4x'i çarpıyoruz. 8x kare. 2x ile eksi 3'ü çarpıyoruz. Eksi 6x artı 5 çarpı 4x artı 20x artı 5 ile eksi 3'ü çarptığımızda da eksi 15 olmuş oluyor. Benzer terimlerimizi bir düzenleyelim, toparlayalım. Eksi 6x artı 20x var. Burası 14x yapar. Düzenlediğimiz zaman sonucumuz 8x kare artı 14x eksi 15 olmuş olur. Bu arada Instagram sayfamızda açıklamalar kısmında bulunuyor. Takip edebilirsiniz. Bir sonraki sorumuza bakalım. 7. sorumuz diyor ki yukarıda verilen cebirsel ifadelerden rastgele seçilen bir ifadenin 2x küp eksi 12x kare artı 18x cebirsel ifadesinin bir çarpanının olma olasılığını bulalım. Hem cebirsel ifadeler konusu var hem olasılık konusu var. İki tane konuyu harmanlayıp sormuş. Milli Eğitim'de bu tarz soruları seviyor. Sınavlarda ve örnek sorularda karşımıza çıkıyor. Yapalım bakalım bu soruyu. Öncelikle 2x eksi 3 eksi 12x kare artı 18x şu cebirsel ifadenin çarpanlarını bulmaya çalışalım. Çarpanları ayırırken ne yapıyorduk biz? Önce ortak çarpan var mı yok mu ona bakıyorduk. Ortak çarpanda önce katsayılar kısmına baktık. 2, 12, 18. Hepsinde ortak çarpan 2 var. Demek ki biz 2 parantezini alabiliriz. Sonra değişken kısmına bakalım. X'in küpü, x'in karesi ve x. Hepsinde de gördüğünüz gibi bir tane x ortak var. Demek ki ben buraya x çarpanını da yazabilirim. Başka ortak çarpanımız kalmadı. Şimdi ortak çarpanları katsayı olarak parantez dışına yazacağız. Parantez içine de bunlardan geri kalanları. Birinci terimden 2'yi çektik. Parantezin içinde yazacak bir şey yok. İkinci terimde x küp yani x'ten 3 tane varmış. Biz bir tanesini aldık dışarıya yazdık. Geriye 2 tane x kaldı. Bunu da üslü ifade olarak yazdık. Sonra eksi. Biz eksili bir şeyi dışarıya çıkartmadığımız için eksi burada kalır. 12. 12'yi 2 çarpı 6 diye yazdığımızda 2'yi çıkarttık. İçeride 6 kaldı. X kare 2 tane x varmış. Bir tanesini çıkarttığımız zaman bir tanesi içeride kaldı. Artı 18'in içinden 2'yi aldığımız zaman geriye 9 çarpanı kaldı. X, bunu ben zaten dışarıya çıkarttım. Bu da gitti ve bu şekilde parantezimizi kapattık. Acaba daha çarpanlarına ayırabilir miyiz? Parantezin iç kısmına baktığımız zaman x kare eksi 6x artı 9. Şu yukarıdaki verdiği sayılara bakıyoruz. Yukarıdaki verdiği cebirsel ifadeleri inceliyoruz.
Yani demek ki bir şeyleri daha parçalamamız, çarpanlarını ayırmamız gerekiyor. O zaman bizim odak noktamız parantezin içi. Bu bir özdeşlik mi acaba? Onu arayacağız. İki kare farkı özdeşliği değil çünkü iki kare farkı özdeşliği kendisini hemen belli ediyor. İki tane karenin farkı. Ama burada bir de çarpımlı olan kısım var. Yani ortadaki kısım var. Burayı bulmamız lazım. Şurada x'in karesi mevcut. 9, 3'ün karesi. Baş ve sonda kareler var. Zaten bizim tam kare özdeşliğimizde de mevcut. Bunları alıp çarpıyorduk ve ortaya iki katını yazıyorduk. Evet, 6x var. Demek ki burada da bir özdeşlik mevcut. Tam kare özdeşliği var. Hemen toparlayalım. 2 çarpı x çarpı x eksi 3'ün karesi. Neden eksi? Çünkü burada çarpımlarının önünde eksi var. O yüzden ortaya eksi yazdık. Biz bu şekilde yazdığımız zaman çarpanları neler olabilir? Sade 2 olabilir. Sade x olabilir. Sade x eksi 3 olabilir. Bunları bir arada verebilir. Yani 2x yazabiliriz. 2'yi tekrardan dağıtabiliriz. Aslında şu ifade de bir çarpandır. Ama biz en sade halleriyle bulmaya çalıştık. Şimdi inceleyelim. Sadece 2. Evet, sadece 2 var. Bunu aldık. 2x. 2 ile x'i çarptık. Evet, bu da var. X eksi 3. Evet, hem de karesiyle var. Doğrudur, çarpanıdır. X artı 3. X artı 3 yok. Peki 3 eksi x. Bu olur mu? Soruyorum size. 2'nin karesi kaçtır? 4. Peki eksi 2'nin karesi kaçtır? Bu da 4. Demek ki kuvvetimiz çift olduğu zaman taban negatif işaret alabiliyor. Sonucu etkilemiyor. Demek ki x eksi 3'ün karesi ile 3 eksi x'in karesi aynı şeyler. 3 eksi x diye de yazabiliriz. Demek ki 3 eksi x'i de kabul edebiliriz. X eksi 9 öyle bir çarpanımız yok. X artı 9 öyle bir çarpanımız yok. 2 en başta da vardı. Demek ki 2'yi 2 defa yazmış. Biz de ona göre hareket ederiz. Kaç tane seçmiş olduk biz? 1, 2, 3, 4, 5. Olasılık neydi? İstenen bölü tüm durum. İstenen 5 tane. Tüm durum bu 5 taneye ek olarak 6, 7, 8. Tüm durumda 8. Demek ki bizim bu ifadelerden rastgele bir tanesini seçmemizde verilen cebirsel ifadenin çarpanı olma olasılığı 5 bölü 8 olmuş oluyor. Geldik 8. sorumuza. Yanda verilen dikdörtgenin çevresiyle alanını bulalım.
Kısa kenarla uzun kenarı topladığımızda 2x eksi kök 10 artı 2x artı kök 10. Benzer terimleri bir araya getirip toplayalım. 2x ile 2x'i topladık. 4x. Eksi kök 10 ile artı kök 10'u topladık. 0. Demek ki uzun kenarla kısa kenarın toplamı 4x olmuş oldu. Bu bizim kısa kenar ile uzun kenarın toplamı. Yani şu ikisinin toplamı sadece. Biz burada aynı şekilde iki tane daha olduğunu biliyoruz. Bunları da topladığımızda 4x'i 2 ile çarpıyoruz. 4x çarpı 2'den çevremiz bizim 8x birim olmuş oluyor. Geldik alan kısmına. Alanda ise bu kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. Alanını hesaplayalım. 2x eksi kök 10 çarpı 2x artı kök 10. İstersek oklarımızı dağıtıp hesaplayabiliriz. İstersek buradaki özdeşliği fark ettiysek hemen özdeşlikten yapabiliriz. Nasıl da özdeşliğimiz? Bir eksili ve bir artılı yazıp terimleri sonra çarpıyorsa bu iki kare farkı özdeşliğiydi. Hemen birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Birincinin karesi 4x kare yaptı. İkincinin karesi yani kök 10'un karesi. Kök 10 çarpı kök 10. Birbiriyle çarpıyoruz. Bu da nasıl çıkıyordu? 10 diye. Eksi 10 olmuş oluyor. Demek ki biz herhangi bir sayıyı da iki kare farkı özdeşliğiyle yazabiliriz. Yeri gelmişken küçük bir örnekle açıklayalım. X eksi 5. Bunu çarpanlarına ayırmak istiyorum. Nasıl yaparız? Şuradaki x aslında kök x'in karesi. Şuradaki 5 kök 5'in karesi. Bunu biz kök x eksi kök 5 çarpı kök x artı kök 5 şeklinde yazıp çarpanlarına ayırabiliriz. Bu da size ekstra bir bilgi olmuş olsun. Geldik 9. sorumuza. 3a eksi 3 parantez karesi ifadesinin özdeşinde katsayılar toplamıyla a'lı terimin katsayısını bulalım. Özdeşliği açıp istediklerini yapacağız. 3a eksi 3'ün karesini hesaplarken birincinin karesi 9a kare. Aradaki işaret eksi olduğu için çarpımlarının önüne eksi koydum. Birinci ile ikinci terimin çarpımı 9a. 2 katını almayı unutmuyoruz. 18a. Eksi 3'ün karesi artı 9. Özdeşini bulduk. Şimdi bizden katsayılar toplamı ile a'lı terimin katsayısını istiyordu. A'lı terim burada. Katsayısı eksi 18.
Katsayılar toplamında ise 9 artı eksi 18 artı 9. Buranın da sonucu 0 yapmış oldu. Size ekstra bir bilgi daha vermek istiyorum. Eğer ki bize bir soruda veya cebirsel ifadede veyahut da denklemlerde katsayılar toplamını istiyorsa bu durum bize her zaman kolaylık sağlayacaktır. Değişkenin yerine 1 yazdığımız zaman sonuç katsayılar toplamını verecektir. Hemen bunu da uygulayalım. 3a eksi 3'ün karesi. Bakın hiç özdeşliği açmaya gerek kalmayacak. Biz a yerine gidip 1 yazacağız. 3 çarpı 1 eksi 3 bunun karesi. 3 çarpı 1 3, 3 eksi 3'ten 0, 0'ın karesi de 0'dır. Aynısı çıkmış oldu. Geldik 10. sorumuza. Aşağıda verilen işlemi yapalım diyor. X eksi 3'ün parantez karesi eksi 5'in karesi. Bu soruyu iki farklı yoldan da yapabiliriz. Birinci yolumuz bildiğimiz sırayla işlemleri yaparak. X eksi 3'ün parantez karesi. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 6x artı 9 ikincinin karesi. Eksi 5'in karesi de 25. İşlemlerimizi düzenleyelim. X kare eksi 6x eksi 16 olmuş oldu. Kısaca yaptık. Bunun bir diğer yolu ise şu şekilde. X eksi 3 gördüğümüz yere a yazsak eğer, burası a'nın karesi eksi 5'in karesi olacaktı. Yani iki kare farkı özdeşliği. Bunu da a eksi 5 çarpı a artı 5 şeklinde yazacaktık. Şimdi a gördüğümüz yerlere tekrardan x eksi 3 yazalım. X eksi 3 eksi 5 çarpı x eksi 3 artı 5. Düzenlediğimiz zaman da x eksi 8 çarpı x artı 2 olmuş olur. Bakın burada da biz özdeşini bulmuş olduk. Şıklarda belki ilk bulduğumuz olmayabilir. Çarpım şeklinde yani özdeşini vermiş olabilir. İşte size ikinci yol. Hangisini nasıl istediyse şıklarda hangisi varsa ona göre yapabiliriz artık. Geldik 11. sorumuza. Şekildeki A, B, C, D ve A, K, L, M birer karedir. Verilenlere göre taralı alanı gösteren cebirsel ifadeyi bulalım. Bu aslında bir özdeşlik modellemesiydi. Nasıl yapıyorduk bunu? Büyük olanının karesinden küçük olanının karesini çıkartıyorduk. Bakın 2x artı 3'ün karesi büyük olanının alanı eksi x kare. Bu da küçük olanının alanı.
Şurası x kare. Eğer ki tamamı da olmuş olsaydı 2x artı 3'ün de karesi o alan olmuş olacak. Ama bizden çıkarttığı için, orayı taramadığı için mecburen çıkartmamız gerekiyor. İstediğiniz iki yoldan da yapabiliriz. Gelin ikinci yoldan yapalım bunu. Şurayı a olarak görürsek a'nın karesi eksi x'in karesi. A eksi x çarpı a artı x olmuş oluyor. Şimdi a yerine tekrardan 2x artı 3 yazalım. 2x artı 3 eksi x çarpı 2x artı 3 artı x. Düzenleyelim. Şuradan x'i çıkarttık. X artı 3 çarpı. Burada da bir araya getirdik. 3x artı 3. Bakın çarpım şeklinde bulmuş olduk. O alanın özdeşi. Ha bizden bunun diğer ifadesini de isteyebilir. Onu da yaparken isterseniz bu son bulduğumuz işlemden çarparak götürün. İsterseniz diğer yolumuzdan yapalım. 2x artı 3'ün karesi eksi x'in karesi. Bu şekilde hesaplıyorduk. Hemen tam kare açılımını yapalım. 4x kare artı 12x artı 9 eksi x kare. Hemen çıkartıyoruz benzer terimleri. 3x kare artı 12x artı 9 bizim sonucumuz olmuş oluyor. Bunların ikisi de birbirinin aynısıdır, birbirinin özdeşidir. Geldik son sorumuza. Bir kenar uzunluğu x santim olan karesel şekildeki kağıttan bir kenar uzunluğu 2a santim olan karesel bölgelerden 4 tane kesilerek çıkarılıyor. Buna göre geriye kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Aslında bize bir modelleme sorusunu sözel olarak ifade ediyor. Her zaman bize görsel verecek diye bir kaide yok. Bizden oluşturmamızı da isteyebiliyor. Şimdi ne demiş? Bir kenar uzunluğu x santim olan karesel şekildeki kağıt. Hemen çiziyoruz. Bir kenarının uzunluğu x santim. Uzunluğu 2a santim olan karesel bölgelerden 4 tane kesilerek çıkartılıyor. Nereden çıkarttığımızı, nereden kestiğimizi vurgulamamış. O yüzden kafamıza göre kesebiliriz. 2a'ya 2a. Gider bir tane ortadan keseriz. 2a'ya 2a. Gideriz şu köşeye yakın keseriz. 2a'ya 2a. İsterseniz buradan keseriz 2a'ya 2a. Buraları kestikten sonra şu geri kalan kısmın alanını soruyor bize zaten. Burayı veren cebirsel ifadeyi. Bunu istersek daha düzenli, daha görsel bir şey sunmak istersek düzgünce çizeriz ve köşelerden kesme yaparız. Zaten bunun modellerle gösterimi bu şekildeydi ve buradan hesaplamamızı yaparız. Büyük olanın kenarı x, demek ki büyük olanının alanı x kare olmuş oluyor. Küçük olanların kenar uzunlukları 2a'ya 2a olduğu için bir tanesi 4a kare. Ama bunlardan 4 tane olduğu için 4 çarpı 4a kareden 16a kare çıkartırız.
Bakın bir tanesini değil 4 tanesini çıkarttığımız için 4 ile çarparız ve çıkartırız. Bu bize bir özdeşlik veriyor. Şu x'in karesi, bu da 4a'nın karesi. 2 kare farkı özdeşliği oldu. X eksi 4a çarpı x artı 4a şeklinde özdeşliğini yazarız. Neden bu kısımları da bu şekilde anlatıyorum? Çünkü sorularda bizden şunu isteyecek kadar kolay olmuyor. Genellikle birazcık daha uğraştırıp özdeşini hesaplamamız gerekiyor. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bu tarz videoları takip etmek ve yayınlandığı zaman haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Deniz Gökhan Hoca, sizlerle cebirsel ifadeler konusunda hem konu anlatımında hem de soru çözümünde karşınızdaydım. Umarım bu videoları beğenerek izliyorsunuzdur. İnşallah sizlere faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.